9 Şubat 2026 Pazartesi, Nuh Albayrak, Star Gazetesi. 6 Şubat depreminden sonra enkazda irtica arayan yoktu ama günlerdir yapılan değerlendirmeler de gösteriyor ki millet ve devlet olarak başarılı bir imtihan verdik. Sadece 3 yılda milyonlarca ton enkazı kaldırıp yepyeni şehirler kuran devletin başarısı ortada ama milletimizin yazdığı destan da unutulmamalı. Zira 6 Şubat 2023 sabahı kış ortasında yaşanan tarifsiz felakete ilk müdahil olanlar, enkaz altında kalanları tırnaklarıyla çıkaran, battaniye ve sıcak çorba dağıtan fedakar kardeşlerimiz ve gönüllü kuruluşlarımızdı. Her şeyini kaybetmiş olan felâketzedelere dayanma ve yaşama azmi aşılamak, o anda devletin bile yapamayacağı değerli bir hizmettir. 17 Ağustos'ta yardımseverlere takoz oldular. Bu her zaman böyle olmadı. 6 Şubat'tan önceki büyük felaket olan 17 Ağustos 1999 depreminde kar yolları kapamamıştı. Deprem bu kadar geniş alana yayılmamıştı. Bütün bunlara rağmen devlet tam anlamıyla çuvallamış, burnunun dibindeki depremzedeye günlerce ulaşamamıştı. Neyse ki asil milletimiz her zamanki duyarlılığını sergilemiş, depremin harabeye çevirdiği Sakarya ve civarına akın etmişti. Ama ne gariptir ki depremzedeye ulaşamayan devletin silahlı kuvvetleri mağdur kardeşlerimize yardım ve hizmet için çırpınanlara takoz olmuştu. Gelin belki de hiç duymadığınız ilginç ayrıntılara birlikte göz atalım. 28 Şubat zulümleri Gölcük'te planlandı. 7 Temmuz 1996 tarihinde güven oyu alan Refah Yol hükümetiyle ilk teması, 1 Ağustos'taki yaşta yaşayan TSK yönetimi, 3 Ağustos'taki resmi alkolsüz yemekte Başbakan Erbakan'ın masasına rakı şişesi dikerek millet iradesine savaş ilan etmişti. 22 Ocak 1997 akşamı Gölcük Donanma Komutanlığı'nda toplanan paşalar darbe güzergahını belirlemişti. Nitekim bu kararları 28 Şubat'taki darbeli MGK'da bir bir dayatmışlardı. Yani 28 Şubat depreminin merkez üssü Gölcük Merkez Komutanlığı'ydı. Kandilli, depremin merkezi Gölcük Ordu Evi. Peki, merkez üssü Gölcük diye geçiştirildi ama 17 Ağustos depreminin asıl merkezinin de Gölcük'teki bu mekan olduğunu biliyor muydunuz? Kemalist bilmişler tesadüf olamaz mı diyebilir ama ben deniz ayrıntıları aktarayım, siz karar verin.
Cumhurbaşkanı Demirel 22 Ağustos'ta Kandilli Rasathanesi'ni ziyaret ederek ayrıntılı bilgi almıştı. Deprem Dede diye bilinen Profesör Doktor Ahmet Mete Işıkkara, depremin tam merkezini Gölcük deniz üstündeki Subay Ordu Evi'nin altı şeklinde tanımlamıştı. Dehşet gecesi o merkezde nöbetçi olan subaylarsa kan donduran ayrıntılar aktarmıştı. Yer altından büyük bir uğultu geldi. Kulakları tırmalayan korkunç sesin ardından her yer oynamaya başladı. Giderek yükselen korkunç sesle birlikte toprak patladı, deniz kabardı. Yerin altından bir şeyler gökyüzüne doğru fırladı. Dev bir dalga ortaya çıktı. Ne olduğunu anlayamadık. Gökyüzü birden alevlendi. Ordu evi binası korkunç bir gürültüyle çöktü. Subay Ordu Evi'nin A bloğunu oluşturan Barbaros Ordu Evi'nin bir kısmı sanki el değmemiş gibi dururken hemen yan tarafında bulunan Donanma Komutanlığı binası tamamen yıkıldı. Çöküntüler altından Tüm Amiral Orhan Aydın'la birlikte 276 ölü, 235 yaralı çıkarıldı. Halen enkaz altındaki 39 kişidense ümit kesildi. İnanması güç ama bu ordu evine sadece 150 metre uzaklıktaki 3000 kişi kapasiteli subay astsubay lojmanlarında hiçbir hasara meydana gelmedi. İnsan kurtarmaya değil, irtica aramaya gittiler. Cuntacılar da bütün bunlara tesadüf demiş olacak ki, arzı bile isyan ettiren zulümlerine aynen devam etmişlerdi. Hatta gözleri o kadar kararmıştı ki, depremzede kardeşlerimizin yürek parçalayan hali bile onları durduramamıştı. Zira 7.4 büyüklüğündeki depremde perişan olan depremzedelerin imdadına koşan gönüllüler çadır kentler kurmuş, sıcak çorba çıkarmıştı. 6 Şubat'ta asker deprem bölgesine sevk edilmedi diyenler için çok önemliyse 17 Ağustos depreminde TSK yönetimi Sakarya merkezi olarak seferberlik ilan etmişti. Ama bu nasıl öfke ve nefret ki komutanlar enkaz arasında dolaşan askerlere depremzedeyi kurtarın, yara sarın dememiş, irticacı kurumları araştırın emri vermişti. Genelkurmay Başkanı, bizim dediğimiz olacak. Deprem bölgesinde toplanan önemli veriler Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı İKK Şube Müdürlüğü tarafından özenle raporlaştırılmıştı. 17 Ağustos depremi bölgesindeki bölücü ve irticai faaliyetler başlıklı uzun raporla depremzedelere yardım edenler, hatta vaaz verenler bile fişlenmişti. Çadır kentler kuran, ihtiyaç malzemesi getiren dernek ve vakıflar isim isim yazılmış ve karşılarına irticai notu düşülmüştü. TSK'daki birilerinin işgüzarlığıdır diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. En tepeden yürütülen bir operasyondu.
Genelkurmay Başkanı Hüseyin Kıvrıkoğlu, 3 Eylül 1999 günü yaptığı açıklamada, yardım çadırlarının istismara açık kişilerin kontrolünde olduğunu iddia ederek, "Biz buna karşıyız, yardım adı altında rant elde etmeye çalışıyorlar. MGV ve Kombassa'nın çadır kentleri var. Bu konudaki görüşlerimiz bazılarını rahatsız etti ama Sakarya'da da bizim dediğimiz düzene geçilecek" demişti. Hangi istismardan, hangi ranttan bahsediliyordu? Hadi doğru kabul edelim. TSK neden istismarı önlemiyor da yardımı engelliyordu? Ayrıca millete bizim dediğimiz olacak dayatması ne anlama geliyordu? Çok şükür 6 Şubat depreminde böyle rezalet yaşanmadı. Ancak bir daha asla yaşanmaz demek çok yanlıştır. Zira unutulan vesayet daima hortlamıştır.